İyi günler değerli izleyiciler. Bugün e, farklı bir konudan e, sizlerle e, sohbet etmek istiyorum. Farklı bir konu üzerinden. E, bu ayıplı bir konu aslında ve son zamanlarda bu yandaş yalaka tetikçi medya e, çok fazla kullanmaya başladı. Anladığım kadarıyla bir konu sıkıntısı çekiyorlar. İki, biraz bir çaresizlik var. Çünkü korona nedeniyle e, özellikle e, A K P Genel Başkanı her gün e, yeni bir konuşma yapmıyor. Genellikle işte bu pazartesi e, neydi o? Bakanlar Kurulu toplantısına kalıyor ya da işte böyle arada e, bir telekonferans gibi bir şey oluyor. Ama hani o alıştığımız gibi işte saraya bir sürü insanları çağırma, muhtarları toplama, parti il başkanlarını toplama, işte ne bileyim hakimleri çağırma, avukatları çağırma, yargıçları çağırma falan filan gibi toplantılarda fazla yapamayınca ya da böyle hani olur olmaz her konuda konuşmayınca yandaş medyada bir tür sıkıntıya düşüyor ve e, açıkça şunu görüyorum, konu bulamıyorlar. Onun için mesela çok sayıda şey görmeye başladık haber manşetlerde, gazetelerde. Efendim işte dünya Türkiye'yi kıskanıyor. Türkiye'nin büyük başarısı. Okyanusun ötesine bile ilaç götürdük. E, işte şunu başardık. E, en son e, bugün gördüm sabahleyin zaten çok da güldüm. E, Çanakkale'ye köprü yapılıyor biliyorsunuz. Tamam, köprü yapılması hani on yıl önce önermiştik, on beş yıl önce önermiştik. İstanbul'a üçüncü köprüyü yapmadan bakın bu köprüyü yaparsanız bütün transit trafiği buraya alırsınız, ticari trafiği buraya alırsınız. İstanbul bir parça rahatlar diyorduk. Ama üçüncü köprüyü yaptıktan sonra bu yapılıyor. O da yararlı mı? Yararlı tabii. Bütün Avrupa'dan gelen transit trafiği taşır. Ee, gerçi beklediğimiz ölçüde bir fayda sağlamayacak. O ayrı. Her neyse yapılıyor. Ee, oradan Anadolu'nun içine giden bir otoyolla birlikte yararlı bir yatırımdır. Fakat bunu bile anlatırken efendim son şeyi dökülmüş, betonu da dökülmüş. Tayyip Erdoğan da işte son plakanın konmasının ne törenine e, telekonferansa katılacakmış. Diyor ki dünya yine parmak ısırdı. Neden? İşte korona günlerinde bile muazzam yatırımlar yapıyoruz. Yani iş artık şey oldu. Hani konuşmayınca Tayyip Erdoğan konu bulamıyorlar ve işte bu tür saçmalıkları da manşetlere taşıyorlar ya da işte internet sitelerinde haber olarak da bunları yapıyorlar. Şimdi yeni konumuz ne bu son birkaç gündür? E, muhalif olduğu bilinen isimlerin evleri. Yani ilk şeyle başladı. Yılmaz Özdil'le başladı. Yılmaz Özdil'in Bodrum'da bir evi varmış. Site içinde bir ev. E, o eve işte eklentiler yapmış da onlar kaçakmış da bunlar ortaya çıkmış da rant sağlamış filan. Orayı yıktırıyoruz, yaşasın yıkılacak, o evi yıkın falan böyle bir kampanya açtılar derken Can Dündar'ın da Bodrum'da evi varmış. O da gene site içinde. Fakat site içinde olmasına rağmen her nasılsa Ormanı işgal ediyormuş. Ya site içinde ev zaten. Yani anlamadım daha doğrusu. Hani adamın evi var, savunuyorum, beğendim, beğenmedim falan diye. En son şimdi de Fatih Portakal. Fatih Portakal'ın da Seferihisar'da, İzmir. Ee, orada bir çiftlik arazisi almış zamanında. beş yıl önce mi, altı yıl önce mi ne? Ben oraya üç tane yasa dışı konut kondurmuş falan da vay kaçak iş yapmış. Bir de üstelik çok eleştirdiği imar affından yararlanmış. Şimdi bakın doğru, imar affından tweetinde koymuşlar. İmar affında işte deprem korkusuna karşı, deprem tehlikesine karşı siz nasıl böyle bir şey yaparsınız diye tweet atıyor. Fakat tabii şimdi bu yandaş yalaka takımı akılsız demeyeceğim. Mutlaka akılları var tabii ama hani cahil cühela halka bu insanları karalamak, kötü göstermek için böyle bu tür numaraları kullanıyor. Vay efendim imar affına karşı çıkıyordunuz, yararlandınız. Şimdi bir, ikisi aynı değil. Neden? Çünkü hepimizin karşı çıktığı imar affında İstanbul'da, Ankara'da, İzmir gibi büyük kentlerde gelip de hazine arazilerini ele geçirip onların üzerine derme çatma evler kuran, daha sonra da bu derme çatma evleri bir şekilde işte böyle hani meşhur Laz müteahhit belki <laughs> numarasıyla, yani sembol olarak söylüyorum onu. Hani böyle bir takım müteahhitlerle ya da kalfadan bozma müteahhitlerle bir sefer tası gibi üç beş kat ev çıkıp ondan sonra da imar barışından yararlanıp bunları yasalaştıranlara karşı hepimizin ortak endişesiydi. Yani aklı başında herkes, kardeşim imar affı tamam mı? Bakın bu tarafı var. Şimdi orada bir de bir de yıllar içinde çeşitli nedenlerle eklentiler yapılmış ya da işte günün koşullarına göre bir takım tadilatlar yapılmış ama kaçak statüsünde görülen ya da e, imarı onaylanmamış, iskanı onaylanmamış, bu nedenle de e, sıkıntılar çekilen pek çok yapı var. Bir de imar affı dedikleri bunun için, ama bizim karşı çıktığımız neydi? Şimdi İstanbul'un orman alanlarına tecavüz etmişsin, genişliyorsun ve sonra da bunları bir afla kurtarıyorsun. Bu yapıldı mı? Yapıldı. İşte mesela bütün o Beykoz, Çavuşbaşı denilen Çamlıca, İstanbul Çamlıca, güzelim ormanları, güzelim koruları yok edip oralara işte konutlar yapıp ondan sonra da fiili durum yarattılar. Bir ona karşı çıkıldı. İki, dediğim gibi derme çatma evleri daha sonra göya betonarme haline getiren ama gene kaçak statüsünde kalan evler. Ayrıca pek çok evde yapılmış olmasına rağmen kaçak statüsünde devam ediyordu. Bunları düzeltmek için çıkmış bir yasa. Karşı çıkıldı mı? Evet, dediğim gibi çıkıldı. Ama bir de hani gerçek anlamda e, hiçbir şekilde kaçağı köceği olmayan ama mevzuata aykırılıklar nedeniyle bir türlü sisteme sokulamayan yapılar. Şimdi benim anladığım kadarıyla bir kere hem Yılmaz Özdil'in hem de Fatih Portakal'ın yararlandığı bu. Yani karşı çıktıkları mantığa aykırı bir biçimde kendilerine ev yapmamışlar. İki, bunlar zaten yapılırken bütün çevredeki e, diğer yapılarda emsal olarak gösterilmiş. Bunlar yapın. Şimdi burada tabii bunu söylerken şunu söyleyeyim özellikle. Hani işte Yılmaz Özdil olunca onun evini koruyorsun, öbürlerini korumuyor musun falan. Bakın hiç öyle bir şey yok. Televizyonda da gayet rahat bir şekilde anlattım. Burada yapılan tamamen kıskançlıktan, düşmanlıktan, kin ve nefretten kaynaklanan bir e, karalama edebiyatı. Daha önce hatırlayın Ergenekon, Balyoz'da filan başka türlü karalamaya çalışıyorlardı. İtibar düşürmeye, işte darbecilik, e, askerlerle işbirliği yapıyor, darbeye hazırlanıyorlar, postal yalayıcı. Sonra bunların artık tavsada bunlar tutmuyor. E şimdi bu insanlara yolsuzluk, hırsızlık diyemiyorsun. Burada da çok net, yani benim gördüğüm kadarıyla. Can Dündar'ınkini bilmiyorum. Yani gözümün önüne çıkaramadım. Yani hem site içinde hem etrafında ağaç ama bazı yerler var. Yani yapılırken tek ağaç bile yok. Daha sonra ağaçlar ekiliyor. Aradan on yıl geçince de oralar böyle orman gibi görülüyor. Aynısı mesela İstanbul Boğazı'nda var. İstanbul Boğazı'nda özellikle ta Dalan dönemi, yani bin dokuz yüz seksen üç, seksen dört, seksen dokuz arasında e, yapılan bir takım siteler var Boğaz'da. Şimdi bunlardan bazıları yapılırken hakikaten iğrenç görünüyor. Hep kızdık ya, mahvettiniz Boğaz, ön görünüm yok oldu, işte buralara bu villalar yapılıyor falan. Fakat şimdi aradan otuz yıl geçti. Gidip baktığınız zaman enteresan bir durum. Evleri göremiyorsunuz. Ben size söyleyeyim, mesela Vaniköy. Vaniköy evdeki o evler yapılırken kıyamet koparmış. Ben de dahil. Bu ne rezillik burada falan. Fakat yok oldu. Aynı şekilde e, Tarabya'nın üstünde yapılan, Büyükdere'nin üstünde yapılan evler şu anda görünmüyor. Ev gözükmüyor. Efendim, e, yani bu onların yasal olduğu anlamına geliyor. Hayır, gelmez. Sadece şunu söylüyorum. Yani zamanında bazı karşı çıkışlar ya da bazı söylemler yıllar içinde önemini kaybediyor ya da o karşı çıkış gerekçelerini ortadan kaldırıyor. İşte bunlarla ilgili yasal düzenlemeler yapılabilir mi? Yapılabilir. Yapılmışlar. Ama şu anda gördüğüm bu kin, nefret ve düşmanlık da hakikaten insanı sinirlendiriyor. Bakın benim ne tatil bölgelerinde evim var, ne efendim e, inşaat yapmışım da inşaata eklenmiş de barıştan yarar, hiçbiri yok. Onun için belki de rahat konuşuyorum. Fakat şunu görüyorum. Bakın bu çığır açıldığı zaman bunun önüne geçemezsiniz. Şimdi bakın birdi, ikiydi, oldu üç. Şimdi yarın bir başkasının daha. Bugün çok açık söyleyeyim. Tatil yerlerinde, öncelikle tatil yerlerinde evi olanlar. Biraz şehrin daha kenar taraflarında yeni gelişen, işte villaların yapıldığı, işte daha böyle ağaçlıklı alanlara açılmış imarlardan yararlanarak yapılan inşaatların hemen hemen tamamında diyorum bakın. Mutlaka yasal bir takım sorumlular, sorunlar vardır, çıkmıştır. Hepsinde. Ve bugün pek çok inşaat bu yüzden ya durdu, ya satılamıyor, ya işte sahibi tam yararlanamıyor. Yani oturuyor da işte iskanı yok, imarı yok, tapusu yok, bir şey yok.
Böyle yapıldığı zaman, yani bu kin ve nefret ortamıyla girmeye başladığı zaman bir bakmışsınız yarın falanın evi, feşmekanın evi, onun oradaki yazdığı, bunun buradaki mala yönelik şeyler başlar bu sefer. Bir de bunun karşılığını düşün. Tabii şimdi bunlar belli ki tapu müdürlerini falan devreye sokuyorlar. Şimdi karıştırıyorlar. Herkesin kimin evi var. Çıkaralım, var mı yok mu? Şimdi e, Fatih Portakal da bir şey söyleyemiyorlar açıkçası. Söylenen ne? Vay efendim o da imar barışından yararlanmış. Karşı çıkıyordu ama kendi yararlanmış. Kaçakçı çıktı. Şimdi gazetenin manşeti çok enteresan. Fatih Portakal kaçakçı çıktı diyor. Lan kaçakçı çıktı deyince hiç sizin aklınıza evinin camına kaçak açtırdı, bahçesine bir tane bir şey koydurdu, kaçak yaptı gelir mi? Kaçakçı çıktı deyince akla başka şey gelir değil mi? Şimdi bu karalamayı yapıyorlar ve bu çok, bu çığır bir açılırsa o zaman herkes başlar karıştırmaya. Onun evi, bunun arabası, bunun giydiği, bunun kuşandığı gibi abuk sabuk bir ortama gider. Bunu ben söylüyorum önceden ki niye? Yani bunu herkes konuşamaz bakın. Diğer gazetecilerden pek çoğu. Çünkü evi vardır, bir şey malı vardır, mülkü vardır. Olmaz demiyorum. Ama işte o zaman eyvah benim acaba bunu savunuyorum diye mi der. Benim şu andaki en büyük rahatlığım o. Hakikaten üzerime kayıtlı evim falan yok. Eşimin de yok. Yani kayda değer bir şey yok. Oturduğumuz ev var. Apartman dairesi. Arabamız var. İşte biliniyor zaten ne oldu. Yani onun için rahat söylüyorum. Çünkü bunu belki pek çok kişi dile getiremeyecek. Ama birinin söylemesi lazım. Bu çok aşağılık bir numara. Yani böyle insanların aa evinde şu çıktı bu. O zaman şunları izah edecekler bazı arkadaşlar. Üç kuruş param bile yokken bugün yalılarda oturuyorsunuz ve onlar bahşedilmiş yalılar mesela. Villalarda oturuyorlar, bahçeli villalarda. Bir takım bankalardan iki milyon, üç milyon dolar kredi çekebiliyorlar. Şimdi bakın bankalardan iki üç milyon dolar kredi çekmeniz için çok ciddi varlığınız, karşılığınız olması lazım. Ya bu arkadaşların bu karşılıkları var, nasıl kurdularsa, ya da bu karşılıklar falan yok, merak etmeyin biz nasıl olsa sizin ödemenizi en kolay hale getiririz diye mi yapıyorlar bilemiyorum. Ama onlar açıldığı zaman herkesin çok canı sıkılır, üzülür. Onun için diyorum ki bakın karalama, aşağılama, küçük gösterme, toplum önünde efendim yaralamak amacıyla bu tür bel altı işlere girdiğiniz zaman ucu bucağı aç, yok. Ben bu konularda çok rahat bir adam olarak uyarma görevimi yapmak istedim bütün medyaya. Bu yanlış bir şey. Kötü bir şey, çok aşağılık bir şey. Üstelik insanları bu yönlerinden karalamaya çalışmak da hakikaten çok aşağılık bir e, anlayış. Yapmayın. Bu tür yapmayın. Çünkü ya bakın yol yaparsınız diyorum gene. Bu konuda da yol yaparsınız. Ve bir şey söyleyeyim mi? Bugün bu iktidarın nimetlerinden yararlanan yandaş yalaka tetikçi takımı eğer bütün mal varlıkları, tapuları bunlara açılırsa inanın baş edemezler.
Ha utanırlar mı? Utanmazlar. O ayrı olay. Ama devran döner, döndüğü gün hiçbir şey izah edemez. Bugünlük de bu kadar diyorum. Ee, önümüzdeki iki gün cumartesi, pazar zaten sokağa çıkma yasağı var. Ee, pazartesi bakalım e, yine birlikte oluruz diye düşünüyorum. Ee, bu arada son buraya kadar dinleyenler için söylüyorum. Şu abone sayımızı arttırmamızda yarar var. Çünkü buraları çok kullandığımız zaman çok daha etkili olabiliyoruz. Çünkü her tarafı kesebiliyorlar. Buraları da kesebilir mi? Kesebilir ama hiç olmazsa daha özgürce ve daha rahat herkese ulaşabiliyoruz. Aboneliği ihmal etmeyelim. Beğendiğiniz videoları paylaşmayı lütfen ihmal etmeyelim. Desteğimizi böyle karşılıklı dayanışma ve desteği böyle gösterelim diyorum. Hoşça kalın.